Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkesin yeni yılı kutlu olsun. Ben şimdi annemin bana getirdiği, yani babamla annemin aldığı hediyeyi açacağım. LOL. Siz bir de LOL açmayı çok seviyorsunuz yani. Bir sürü izleniyor. Ben de bu yüzden LOL açacağım. Ben gizli gizli hafiften bir yırtmıştım. Şifresine bakmak istemiyorum. Açtık. Bakın burada şeyi var. Burada da bunlar var. Hemen açıyorum. Aç. Ama ilk önce bebeği. Açın. Bakın arkadaşlar, böyle bir bebek. Çok güzel. Sonra arkadaşlar burada da kıyafetleri var. Burada böyle bir elbisesi var. Burada böyle bir tane gözlüğü var. İnce ince. Burada iki tane şeffaf ayakkabısı var. Burada bir biberonu var. Şimdi ben arkadaşlar bu bebeği giydirip geliyorum. Evet ve gözünü de taktık mı bitiyor. Ve bitti. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Birazcık değişik oldu. Gözlükten dolayı tipi. Gözlüksüz daha güzel aslında. Ben gözlüksüz devam etmesini istiyorum. Hemen gözlüğümü çıkarayım. Gözlüğünü kenara koydum. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz sona erdi. Hemen şimdi nasıl değişiyorum bakalım. Hangi renge dönüşüyorum bakayım. O zaman bakayım. Bakayım. Şu mavi ışıklı bakın. Şöyle mora dönüşüyor. Elbisesi bir garip oluyor. Arkadaşlar ben bu bebeği çok sevdim. Eğer böyle daha fazla LOL videosunun gelmesini istiyorsanız like atın ve kanala abone olun. Sizleri seviyoruz. Yeniden yılbaşınız kutlu olsun. Görüşürüz.